Nereden bulacağız düğün fotoğraflarını? Allah'ım illa yakalatacaksınız bizi.
Allah Allah, sen de evlendik demeseydin ya. Başlangıç. Ya Kuti, Mami yüzükleri alayım, ne yapayım ya?
Hah bir dakika bir dakika, ben alayım müzikleri. Alayım alayım alayım. Bu iki gencin hayatını mühürlemek, bu ailenin ağır topu olan ben Zekai Kirişçi'ye yakışır. Uzatın parmakları. Alın bak.
La oğlum bir dur ya, Allah'ı sen ne yapıyorsun ya? Getir bana.
Ya Cevahir, oğlum benim zekam sizinki gibi süpersonik değil de... Acaba şey mi yapsak, babanla benim düğün fotoğraflarımıza sizin kafalarınızı mı yapıştırsak?
Ya Muazzez, bizim oğlanın kafası zaten yapışık. Daha da zorlama. Hem zaten onlar eski fotoğraflar, siyah beyaz ya.
Oğlum, gidin devirin kahvesini süsleyin. Çekin düğün gibi. Ya gördünüz mü? Aklı küçük büyük gavurlar. Ben okusaydım eğer ortaokulun ortasından bitirirdim, ortasından.
Babaanne senin aklına türbe yaptırırım ben tabii ya.
Ay acaba Kayseri'den efendi babamıza mı çağırsak ha? Daha inandırıcı olur.
Kız gelin.
Muazzez saçmalama ya. İnandırıcı olmaya çalışacağınız adama doğruyu söylesenize yazık ya. Ya Zeynep, kızım sen niye uydun buna?
Ya babacığım Allah Allah ya, asıl belayı başıma saran bu. Evliyiz diyen bu. Hayır anlamadım ki. Ne kadar da meraklısın benimle evlenmeye, anlamadım ki ya.
Cevahir.
Ne?
Kudüs Baba gerçekten abimin iyiliği için olmasa böyle bir oyuna girmezdim.
Kızım ben bu alaverelere, dalaverelere razı değilim, söyleyeyim ya.
Bu elbise modeli.
Güzelmiş.
Bu bolero.
Babaanne işi biraz bu.
Bu arada gelinin bedeni nedir?
Gelinin bedeni.
Şş, ortağım. Böyle benimle aynı ayar işte ya. Papazeri varsa böyle memelere koyayım tamam mı? Bir şeye benzesin. Şimdi kızı getirip de burada soyman alem var mı? <laughs>
Senin memen kurusun hemen. Ben bu işi atlatayım diye loğusa koşmasıyla koşuyorum. Sen benim önüme varil koyuyorsun ya. Oğlum yumruklarınla memik yap kendine, giy işte ya. Fırkateyn hadi.
Vallahi nükleer başlıklı Ceva. Portakalları soydum, başucuna koydum.
Aç bakayım şu duanı.
Dur bak. Dur böyle.
Dur. Heh.
Allah'ım ne yapıyor benim gerizekalı kocam ya? Ay yoksa annemin tespitinde gerçeklik payım var. Gelinlikler falan içinde.
Vay be, yarınlara bakıyoruz hacı.
Ne yapsam ben? İçeri dalsam olmaz. Sorsam olmaz. İnsan en yakınındakini tanıyamıyormuş. Göstereceğim ben sana o gelinlikleri, alları, gülleri Ulvi Bey.
<laughs> Ya deli bu ya. Allah seni kahretsin. Al şunu. Hoş geldiniz.
Ayrılın! Hayır! Ya! Lan! Ya hayır! Allah Allah! Ne alkışlıyorsunuz? Ne alkışlıyorsunuz? Kolpadan düğün bu. Anlatabiliyor muyum? Yalan. Fotoroman tadında. Yer yer yakın olsanız yeterli. Geri kalan da sefilin önüne atarız gider işte.
Şşt, bana bak ha koyu bandıralı. Ben en mutlu günümmüş gibi yapacağım. Sakın hevesimi cimdikleme ha.
Hadi Cevahir ya, kaldık böyle ortada daha. Sırtını yumruklayacağım. Tekme atacağım sana.
Tamam. Şimdi herkes benim söylediğim şeyleri yapsın. Tamam mı? Şimdi dans ediyoruz. Hadi bakalım. Herkes dans etsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Dans edin.
Ya affınıza sığınarak söylüyorum ama küçük düğün. Bir de davetliler zorla getirilmiş gibi.
Çok doğru tespit Katip abi. Zorla getirildiler. Neden? Çünkü. Ha tabii canım bizim o gün mahallemize şey gelmişti. Lady Kuka. Biz de mahallenin gençleri olarak gidip konserini basmıştık hanımefendinin. Gelen davetlileri de benim düğünüme sürmüştük değil mi? Kalanlar da orada kalmıştı ya. İşte öyle olmuştu Katip abi.
Kudüs'ü amca da mı Lady Kuka konserine gitti? Fotolarda görünmüyor da.
Bak Katip oğlum.
Zeynep bizim yani kira...
Kudüs'ü. Aa Kudüs'ü bak babam arıyor. Burada çekmiyor telefon. Gel aşağıda konuşalım gel.
Öpüyorum ellerinden, dedemin ellerinden öpüyorum. Ya Katip abicim şimdi bizim nikah, Yıldırım nikahı oldu ya, babam da o sıralar Umre'ye gitti. Katılamadı. O yüzden böyle ergen pozu kasıyor. Sen ne olur şey yapma, kusura bakma da.
Bu ne fotoğrafı?
Ah Zeynepciğim porsuğum bak. <laughs> Dayım burada ağzımdan ateş çıkaracağım diye yengemi yakmıştı. Ah.
Ya evet evet, hatta sonra itfaiye gelmişti değil mi? Bütün halaya böyle sıkmıştı halay kalınlaşınca. <laughs> Ya.
Ha bak bak. Burada da Timur Leng'in parası yetişmemişti, düğünü ben yapmıştım. Bizim bu Timur Lenk çok iyi çocuktur ama biraz çaresizdir. Umarım birileri ondan faydalanmazlar.
Sen evlendiğinde de ben sana yardım ederim etimle, genimle. Kuru Bilal. Ne biçim konuşuyorsun şimdi sen Katip abinin yanında ya? Allah Allah.
Bu resimler garip. Tabii siz de gariban düşük bütçeyle elinizden ne gelirse yapmışsınız da... Niye karı koca gibi bir hal yok sizde hala anlamış değilim. Tamam yeni evlisiniz de biriniz damda biriniz Şam'da.
<laughs> Ya senden çekiniyoruz Katip abi, yoksa biz ya yolda falan öpüşürüz bununla vallahi. Ya böyle kumrulara ders niteliğinde aşk hayatımız var bizim.
Yok yok abicim, o kadar değil. O kadar değil ama iyiyiz.
Tamam neyse. Bana bak Timurlenk, bu gece gençleri topla eğlence yapalım. Kutlanması gereken çok şey var. Bir yerden başlamak gerek.
Emrin olur, emrin olur Katip abicim. Gel bak, gel bak ben seni nerelere gezdireceğim. Gel, gel. Eyüp Sultan'a falan götüreyim ben seni. Gel.
Of.
Vay. Oh be! Ev sahibi de sanki bedenimin sahibi. Şeytan diyor ki şu cinsel içerikli bir küfret. Sonra da ağzını yıkat, yaşamına kaldığın yerden devam et.
<laughs> Merak etme, merak etme.
Katı ortam, fır.
Vursanız oğlum. Vay be. Şimdi Kato, bacısı olan bir insansın. Bilirsin aga. Şimdi ben bebe yapacağım tamam mı hacı ama ne yapacağım, ne edeceğim, nereden başlayacağım bilmiyorum biliyor musun? Böyle önce kafasını yapılıyordu, ne oluyordu ya? Ortağım elime yapıştı vallahi bak ha, bir çare.
Oğlum Titrek abinin bıngıldağına bir vursana sen. Senin bıngıldağına inmeyinsin he mi? Get out. Dur la zaten outmuşuz ya. Allah Allah. Neyse sen doğru eve bak, senin gene senkronun kaydı ha. Terbiyesiz ya. Şş, Titrek. Abuna göz kulak ol ya. Denize menize düşer hadi.
Ya balıkları yiyecek.
La oğlum hadi ya. Git oğlunu öp. Sabah okula gideceksin hadi yallah. Kusura bakma ya.
Aferin lan Timurlenk. Ya yanlış anlamayın ama bu Ulvi'yi gözüm tutmadı pek. Yani böyle elektrik yemiş şempanze gibi hareketleri var bunun. Timurlenk, bu Cevahir denen sefil sana da musallat oluyor mu?
Cevahir.
Ya o Cevahir Dubai'ye gitti. Tüp boğayı açtı kendine orada. Tüpleri de kendi dolduruyormuş. <laughs>
<laughs> Hadi o zaman Dubai'ye geçelim.
Dubai. Dubai.
He Timurlenk. Ya senle Bilal'in böyle normal şartlarda can ciğer olması gerekirken aranızda böyle bir ten uyuşmazlığı var gibi.
Biz de
Biz mi?
bu...
Yok canım ya.
Ya oğlum öyle şey ya.
Yok.
Ya. Ya. Ya öyle şey olur ya. Öyle şey olur. Biz bununla öyle... Şaka ya.
Hadi.
Hadi içelim, içelim.
Hadi. Hadi.
İçelim.
Ha. Kalk kalk kalk.
Leblebiyi kavurak, dumanını dumanını savurak. Ana. Ana tiplere kes lan. Şuraya bak. Cevap bunlar gerçekten dövüşmüyor diyordu ya. Ha, estağfurullah, estağfurullah lan. Estağfurullah sana oğlum. Sarıya bak sarıya. Cami saydır sarıya. Şuraya bak. Vücudu kes hacı. <laughs> Ana. Tipi kest. Üçgen vücutlara bak ya. Allah. Apış arasını ısır oğlum. Isırsana apış arasını. Ha?
Kızım bak biraz hafızanı yokla. Şimdi biz bu Ulvi'yi Şükrücü kıyafetiyle yakalamadık mı?
Evet.
Sonra televizyonda tecavüz sahnesinde oynamadı mı?
Aa!
Erkeğim ben ya.
Hem de 1'e 5. Peki sonra? Ha, gelinlikçi de. Onu hatırlıyorsun zaten. Ay şimdi de erkek güreşine keyifleniyor.
Filan filacı.
Ay bir de sen diyorsun ki güçlendirici aldığı halde hiçbir şey yapamıyor. Ay vallahi tövbe tövbe ama yani günahı boynuna bunda bir kauçukluk var kızım.
Ya hayır anne ya, hayır ya. Benim makus kaderim bu kadar da kaygan olamaz ya. Yani şimdi ben sevdim. Eller mi elledi Ulvi Tom'u?
Galiba.
Ay hayır anne istemiyorum.
Sihirine kurban ya.
Ay vallahi fena oluyorum anne, vallahi dayanamayacağım ben buna.
Kütürdet hacı.
Tımırlenk. Sen de öğretmenden çok böyle tahsilatçı tipi var. Çok merak saldım. Yarın gelip okula bakacağım nasıl ders veriyorsun diye.
Katip abi seni okula almazlar. O yüzden sen okula falan gelme abi. Çünkü kız öğrenciler var okulda. Sen de affedersin eşek kadar adamsın şimdi. Anladın mı? Durduk yere damga yeme. Okul önü sapığı sanırlar seni çünkü. O yüzden gelme sen okula.
Yarın geleceğim. Geleceğim oraya. Gelip bakacağım mesleğinde bir geleceğim var mı? Kız kardeşime yük mü olacaksın?
Evet.
Hadi eyvallah.
Hadi. Lan koyu kitabı oğlum bak elimize yüzümüze bulaştıracağız. Bu işin sonu yok, yeter. Gidip söyleyelim Allah aşkına, gidip söyleyelim gerçeği ya.
Sen yaşamla ölüm arasındaki ince ipin ayırdına varamamışsın sefaret. Ben süründürürüm, Katip abim öldürür. Yarın ayarlayacağız bir şeyler. Ayarlayacağız. Katip abi! Katip abi!
Çıkarıyorsunuz
Katip abi hoş geldin. Okula girme işlemlerini tamamladım, problem yok. Yalnız baştan söyleyeyim, eğitim öğrenim gereği bazen ağzınıza vurabilirim. Şaşırma, haydi gülümse.
Ben eğitimde dayağa karşıyım.
Heh.
Öğretmenim, öğretmenim acaba müsaitseniz bir şey sorabilir miyim? Ya bu sizin geçen hafta verdiğiniz ödev var ya, biz o ödeve bayıldık, ailecek yaptık. Acaba mümkünse o ödevi bir kez daha verebilir miydiniz?
Ama ah yavrularım, yavrularım, her gün aynı ödevi verirsem mamana olursunuz. Koyu Bilal gibi olmak istemeyiz değil mi?
Hayır.
Gel lan! Gelir düzeysizler sizi. Gördün işte Katip abi, bu Timur Leng'in öğretmenliği de bu işte. Hadi gidelim.
Ya bir dur, dur. Hazır buraya kadar gelmişken 2 dakika bir dersine de girelim bakalım. He?
Aşı var içeride. Cız Katip abi. Aşı var. Aşı var.
Buyur Katip.
Bana bakla, alelade sefil. Eğer doğru dürüst öğrenim veremezsen Katip abim çakar. Katip abim çakarsa ben de sana ilik nakli yaparım. Ama ağzına.
Sende ilik ne arar? Kof kemik. Geç yerine otur yoksa velini çağırır kaçarım ha. Sonra da velin kala kalır buralarda ha. Geç otur yerine.
İyi.
Ya abi bir şeyler anlatsana. Et yemiş otçul gibi çırpınıp duruyor.
Konuşma lan, git, git şuradan birkaç tane talebe bul getir ya. Ne bu sınıfın hali? Koş çabuk.
Timurlenk, bu öğrencilerin sana hiç saygısı yok mu? Hoca derste herkes ayakta. Ayakta daha iyi öğreniliyorsa sıraları kaldıralım.
Ya oğlum hadi girsenize bak, boş derste bomboş konuşacak hoca. Şanına yakışacak mı yazsın? Hadi bakayım hadi hadi.
Utanmaz terbiyesizler, neredesiniz ya? Neredesiniz ya? Dingo'nun ahırı mı burası Allah'ın sen ya? Dingo'nun ahırı mı? Cevap veriyorum, hayır. Herkes önündeki kitabı açıp içindeki resimlere baksın.
Abi sen taksici değil misin ya?
Otur lan. Otur, sıfır. Hep sıfır alıyorsun. Sıfır döngü. Acık kafan çalışsın ya. Ben taksi sürdüm. Neden? Çünkü trafik dersine giriyorum. Bu kadar basit. Ticari araçlar konusunu taksimetre açmadan işledim. Ben bizzat kendim. Neyse. Dersimize bir soruyla başlamak istiyorum. 15 puanlık uzman sorusu. Trafik felç olursa ne olur? Zekai söyle. Ne olur?
Ya hocam, trafik sıkışırsa babaannem okuyup üfler açar ya, Allah Allah. Ne bileyim ben. Bence siz sağlık anlatın, sağlık. Trafik biraz sıkışık.
Tabii sağlık, eline sağlık, otur. Yarın herkes sağlık karnesini getirsin çocuklar. Benim sigortam bitmiş de. Mürsel Bey. Demek ki neymiş? Islak mendille su böreği tutup yersek büyük çişimiz küçülür.
Bu Timur Lenk'te otorite sıfırın altında. Nasıl bir hocalık bu? Tutunamaz bu işte.
Ya Katip abicim, sen onun böyle leş artığı olduğuna bakma. Sistem böyle sakat. Bütün hocalar böyle hiperpasif.
Dokuzu Cevahir.
0900 Cevahir hocam bugün derse gelmedi. Kıkırdağı seyrilmiş. Ders bitmiştir.
Hocam bu ikisi de Mürsel'in boy boy kayınçoları. Ama bu kadar kirişi fazla ya.
Hocam, biz aslında bu Zekai'nin durumunu öğrenmeye geldiydik. <laughs> Geldik, baktık, anladık ki fakirmiş. Hadi gidelim.
Bir dakika durun bakalım. Cevahir, Almanca dersi kalktı. Sen hangi halkla benim okulumda ders veriyorsun?
Şey hocam ya. Ya abim benim eğitim yıllarını şaşırmış. Ergen daha ne yapacaksınız ya?
Lan Timur Lenk değil misin sen? Niye herkes sana Cevahir diyor?
Sen de kimsin? Bu dokuzu Cevahir. Okulumdan mezun oldu ama hala okulun kurallarını bozuyor. Bu da onun hasmı Koyu Bilal. Bunlar şimdi tepişirler. Çıkın dışarı. Çık!
Yoksa bu içeride anlattığın ebeni ve dedeni zorlayan kanlın Cevahir mi? Kaç perde oyun çevirdiniz lan bana?
Sen de katip her şeyi öğrendim diye bağırma. Bağırma. Oyun çevirdik dönmedi, ne yapalım? Doğru hapishanene dön, yat açık bak ah yavrum. Bak gözlerinin bekareti kalmamış.
Sen Timur Lenk değilsin, öğretmen de değilsin. İnfazım olmasa keserek eğitirdim seni.
Hadi abi,
Aman abi yapma abi.
Ne yapıyorsun ya bir dakika?
Dur abi, ne yapıyorsun ya?
Hey! Şimdi polis çağırma. Çıkın dışarı. Çık! Zekai Kirişçi. Ben diyorum topun ağzı, sen diyorsun İstanbul Boğazı. Sen gel bakayım şimdi benim odama.
Ya hocam. Ya vay arkadaş ya, vay arkadaş. Şu abim yüzünden düştüğüm hallere bak. Ne demişler? Avradın kötüyse donat, abin ergense soyayım de turat.
Konuşma, konuşma. Yürü, tamam.